Merhaba Gariban T V izleyicileri, bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün günlerden cuma, hepimizin işi gücü rast gelsin inşallah. Hızlı bir giriş yaptım çünkü bu üçüncü video denemem. Biraz da hızlı konuştum herhalde. Videoları girdim, beğenmedim, sevmedim, sildim onları. Tekrardan bunu denemeye karar verdim üçüncü kere. İnşallah bu sefer bir şey anlatmaya çalışırız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Hepinize sağlık, afiyet, huzur diliyorum Allah'tan inşallah. Önümüzde de seçimler var. İnşallah hayırlısıyla sonuçlanır. Allah neyi nasip ettiyse o olsun inşallah. Ufak bir yine dost kazığı mevzumuz vardı. Ondan gireyim. Konuşacağım çok şey var da bugün niyeyse bir isteksizim ama sizi de videosu bırakmayayım diye bunu çekmek istedim. Onu bir baştan ileteyim. Konuşmak istediğim konuların başında işte bu e, abone ol mevzuları. Efendime söyleyeyim. E, TikTok'ta hiç canlı yayına çıkamıyorum falan diyorlar. Çünkü <laughs> yani abone sayımız iki yıldır yüz elliyi geçmedi. Her gün video atmama rağmen. Niye öyle oluyor onu bir anlamadım. Bunu ileride uzun konular olarak sizlerle olarak konuşmayı istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu videonun arasında onu karıştırmayın. Yine bir başlık altında dost kazığı çerçevesinde size anlatmak istediğim bir konu vardı. Onu anlatayım. on seneden daha fazla oldu. Tam zamanı hatırlayamıyorum. Ankara'da bir oto yıkamada çalışıyordum. Şöyle anlatayım. Oto yıkama iki katlı normalde. Aşağı katı var. Yan taraftan böyle iniliyor. Ee, orada böyle bölmeler falan var. Hani pek dikkat çekmeyen, ancak ta aşağı inip bakman gereken bir yer. Ben de bir arkadaşım sağ olsun oraya oto yıkama e, yapacağını söyledi bana. Ben de daha önce otogalericilik falan yaptığım için araba yıkama işini de hem severim hem de birazcık e, uzman gibiydim yani o zamanlar. Şimdi tabii her şey gelişti ama o zamanlar iyiydik yani. Her neyse e, bana teklif etti. İyi dedim, ben dedim yaparım filan dedim. Ondan sonra ama belediye dedi orada ruhsat filan vermiyor dedi. Hani biraz kaçak çalışacağız dedi. Ceza yersek de kapatırız dedi. İyi, bu işte tankını almış, makinesini almış filan. Ondan sonra e, ben de başladım orada, tek başımaydım. Oto, oto yıkama ve otopark dedim zaten çok küçük bir yerdi Kızılay'da. Gir çık çok olduğu için ondan para kazanıyordu. Yani toplasan ora hani üst taraf alsa sıkış pıkış on beş araba, aşağı tarafta sıkış pıkış alsa yirmi yirmi beş araba alır. Hani Kızılay gibi bir yerde ama gir çık çok olduğu için öyle bir şeydi. Gelenleri de işte elemanlar abi araban yıkansın mı diyorlardı. O da yıkansın derse işte aşağıya bizim oraya indiriyorlardı. Otoparkta kendinin olduğu için otopark parası almıyoruz abi diyordu. Sadece yıkama parası alıyoruz diyordu. Çoğu kişinin hoşuna gidiyordu ama ben tek başıma olduğum için yetiştiremiyordum yani. Biraz da hani salla pati yapmayayım, işimi iyi yapayım diye. Zaten işimi iyi yaptığımdan dolayı yıkama uzun sürüyordu. Allah var giden geri geliyordu yani. Çoğu adam duyup geliyordu. O arada sağ olsun bir yeğenim, kuzenim ne vardı onu yanıma verdi. Onunla da pek anlaşamadık ama sağ olsun yine bana yardımcı oldu. Orada idare ediyorduk. O zaman şöyle anlatayım. Günlük otuz lira para alıyorduk. otuz T L. Bir de öğle yemeğinde işte Ekmek arası köfte alıyorduk yani yarım. Üç çeyrek istersek e, aç üstünü biz tamamlıyorduk. Yani öyle bir sıkıntı vardı. Her zamanki denilen muhabbet, kardeşim biraz idare et. Sen bizim kardeşimizsin, sen bizim ailedensin. Hallederiz, çözeriz. Sen biraz daha görüyorsun işleri. Hep bizim bu iyi niyetimizden dolayı, salaklığımızdan dolayı. Adam yukarıda parayı götürüyor. Sen işte aşağıda oto yıkama yapıyorsun. Sabah sekizde geliyorsun, akşam altıya kadar araba yıkıyorsun orada. Hani bir öğle yemeği yiyorsun. Onda bir çeyrek fazla istersen farkını sen ödüyorsun. O zamanki cahillikler mi nedir? Şimdi de geç aynı kafadayız da. Hep böyle milleti idare ettik. Bunları hep anlatacağım yani. Kırıkkale'de, Ankara'da çoğu arkadaşa yardımcı oldum. Şirket oldular. Büyüttüler işi. E, holding olan yok ama hani holding seviyesinde zengin olan arkadaşlarım oldu. Allah e, daha çok versin onlara. Kimsenin malında, mülkünde, karısında, kızında gözüm yok ama insanoğlu birazcık zaman girdiği zaman umuyor. Şu anda mesela benim işim gücüm biraz sıkıntılı. Yaş geldi falan. Ailevi sıkıntılarımız da var. Hani sağ olsun bir iki dostum, dostum, harbiden dostum dediğim adam hariç böyle arkadaşmış, çevreymiş, şuymuş, buymuş, boşmuş. Ben bunları gördüm bu yaşımda. Çünkü beni tanıyan iyi bilir. Türk, bırak Kırıkkale'yi, Ankara'yı, Türkiye'de benim çevremin siyasi yönden olsun, işte askeri yönden, arkadaş yönünden, dost yönünden olsun, tabirime göre beş seneye kadar söylüyorum. Kimse benim kadar çevresi olan bir adam görememiştir yani. Ha, bunun ne faydası vardır? Sıfır. Onu görmüş oldum yani. O yüzden bu şeyleri birazcık daha böyle uzun zamanlı, geniş zamanla anlatacağım. Ee, inşallah siz benim gibi hayırsız insanlarla karşılaşmazsınız. İyi insanlarla karşılaşırsınız inşallah. Bölüşen arkadaşlarla karşılaşırsınız. Çünkü bölüşmeyen adam yalnız yediği için yalnız ölür. Bunu cenazende görürsün, hastalığında görürsün, eşin dostun geldiği zaman görürsün. Biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yaptık, yapmaya çalıştık ama sonucunda yine tırnağın varsa başını kaşıyacaksın. Ailenden başka dost, arkadaş, şu bu zor, yokmuş gibi bir şeydir yani. Her neyse, burada ufak bir gönderme yaptıktan sonra değerli arkadaşlar, kaldığımız e, hikayemize devam edelim. Biz burada e, oto yıkamada iyi kötü idare ediyorduk. E, hani hiç yoktan harçlığımız çıkıyor. İşte bir işimiz gücümüz var diye sabahleyin çıkıp e, gidiyorduk. Daha sonra bu işler ilerledi. Bunu da e, görmüş birkaç kişi. Teklif sunmuşlar. O zaman bizim arkadaş oraya dört bin lira kira veriyordu. Ondan sonra demiş ki kardeş demiş burayı bize devret, sadece yıkamayı. Yıkamayı demiş bize devret. Ondan sonra e, biz demiş de burada iki bin lira sana kira verelim. Bizim arkadaş da yarı yarıya geliyor. İyi olur diyor. Orayı e, sunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar sunucu o da kabul ediyor. Böyle böyle filan diyor. Hani o ara bir hava parası falan filan alındı mı tam oralarını bilmiyorum. Arkadaşım beni yukarıya çağırdı. Kardeş dedi böyle böyle ben burayı e, vereceğim, haberin olsun. Sen adamlarla konuş. Devam etmek istiyorsan dedi devam et dedi.
Tamam dedik, e, bu konuşalım dedik. Ondan sonra arkadaş geldi. Bir baktım o da benim arkadaşım. Samimi oldum. Arkadaşlarım yani. Bunlar iki üç kardeş, amcaoğulları falan filan gelmişler böyle. Normalde ekstra iş de yapıyorlar. Burayı da hani ek gelir olsun diye öyle düşünmüşler. Takip etmişler bizim orayı. Ondan sonra işte biz de sevindik yani. İyi dedik, arkadaşımız alıyor. Uzayan kol bizden olsun. Dedim sen mi alıyorsun kardeş? Ben alıyorum. Vallahi senin burada olduğunu bilmiyorduk. Çok sevindik falan filan. Yani orada tabii bir şey de olabilir. Yani hem sen arkadaşımsın hem yıkamayı araştırmışsın. Orada kimin çalıştığını iyi kötü bilirsin yani. Hani işin bir de o yönü var. Ama işte Miracı iyi kötü orada idare ettiririz, kullanırız. Hesabına mı yaptırır, işi bize öğretir mi yaptırır, günahları boynuna yani. Neyse bunlar geldiler. Güzelce oturduk, sohbet, muhabbet, işte dükkan nasıl işliyor, nasıl gidiyor. Ben günlük deftere yazıyordum geliri gideri, kaç araba yıkadığımızı bunlara çıkarttım. Dedim ki bu dedim bir elemanla olan iş. Şu dedim son arkadaş geldi. Dedim bu iki kişiyle olan iş. Yani siz kalabalıksınız. Ne kadar kalabalık olursa burada iş olur. Çünkü adam arabasını bırakıyor gidiyor. Ee, iki saat diyor işim var diyor. Yıkarsanız iyi olur. Adam iki saat sonra geliyor, arabası olduğu gibi duruyor. Yıkayamamışız yani. Yoğunluk var. Yetiştiremiyordu işi. Sallapatı işi yapmıyordum ben yani. Sevmiyordum. Şahit olanlar vardır. Ee, yıkadım, beğenmedim arabanın dışını. Tekrar bir daha yıkadım. Çok araba oldu öyle. Yani sevmiyordum. Araba bir şekilde olmuyordu. Artık arabanın bir tarafından yağ bulaşıyordu. Fırçada yağ mı vardı, bir şey mi vardı. Bir dalgalanma olduğu zaman ben sevmiyordum. Onu yeniden yıkıyordum. Veya hızlı cila o zaman yine çıktıydı. Hızlı cilayla bezden güzelce temizliyorduk. Öyle güzel zamanlarımız geçti orada. otuz lira para alıyorduk ama çok yoruluyordum yani. Tek başıma orada mücadele ediyordum falan. Arabayı çek, arabaya yer dar. Yani arabaları çıkartmaya çalış, geri koy, ufak tefek sürtmeler oluyor. Onlarla bir ayrı uğraş filan. Böyle ufak tefek vakit geçiriyorduk. Aradan işte bizim bu arkadaşlar devraldıktan sonra onlar da amcaoğulları filan geldiler. Kalabalıktı. Kalabalık oldu mu iş olsun diye daha çok saldırıyorlardı. Abi işte biz yıkayalım filan gibilerinden. İyi işte oluyordu yani. Güzel iş oluyordu o zamanın parasıyla yani. Yani orada iki üç aileyi o, o zamanki şartlarda sezonda geçindiriyordu yani. Biz böyle başladık bir iki bunları da işi öğretiyorum. İşte yanında e, amcaoğulları, dayıoğulları geliyor. Yaşları benden bayağı küçük. Hani genç çocuklar böyle lise öğrencileri falan. Onlara biz de destek olsun diye maddi anlamda hem de iş anlamında yardımcı oluyorduk. Böyle günlerden işte bir gün e, yine bir tane bir polislikten emekli olmuş. O Kızılay Ankara'da adamı çoğu kişi biliyormuş. Şimdi adını falan hatırlamıyorum da. Bir tane dayı geldi elli elli beş yaşlarında.
Getirdi arabayı. Ben de işte orada başka araba yıkıyorum. O arkadaşlarımdan bir isim vermeyeceğim. Vermemeye çalışacağım yani isimler şimdi. Geldi kardeş dedi, bu arabaya dedi sen bak dedi. Araba dedi lüks filan dedi. Bu abi tanıyorum filan dedi. Ben de tanımıyorum dedim. Dedi ki işte Ankara'da Kızılay'da işte şu herkes tanır falan filan. İyi. Adam işte şimdi ismini vermeyeyim. O zaman şimdi kapandı. Meşhur bir pastane var. O pastanenin sahipleriymiş. Kızılay'da sallıyorum üç beş tane dükkanları olmuş. Bu adam polismiş. Bir anda zengin olmuş. Nasıl olduysa bırakmış, istifa etmiş, bırakmış mı gelmiş. Hani birazcık böyle gayrimeşru yoldan, biraz siyasi yoldan para da var. Melih Gökçek'le o zaman araları falan iyiymiş. Hani öyle anlatıyorlar. Öyle bir adam. Geldi işte Audi A altı sıfır siyah böyle daha dün gibi hatırlıyorum. Dedi ki kardeş arabamı sen mi yıkacaksın? Ben yıkayacağım. Ustası benim dedim. Ustaları benim dedim. Ondan sonra kardeşim sana zahmet dedi, fırça vurma arabaya dedi. Süngerle yıkardı. Ben de tamam abi süngerle yıkayayım falan dedim. Ben o ara başladım. İçini falan eleman da yanıma aldım. Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap falan diye anlatıyorum. Adam başımıza dikiliyor. Gitmiyor. Kapının şöyle kenarında adam dikiliyor. Ben de en son dedim, abi dedim başımıza dikilme, işimizi yapamıyoruz. Bak çocuk dedim tedirgin oluyor. Sen dedim yukarı çık, çayını mayını iç. Ben dedim sana çay söyleyeyim otur. Yok dedim ben arabanın başında duracağım bakacağım dedim.